Eğitim alanları ile ilgili projemizde de Milli Eğitim Bakanlığımız ile yürütülecek bir protokol kapsamında üstün ve özel yetenekli öğrenciler ile I Q'su yüz kırk ve üzeri olan parlak ve üstün zekalı çocuklar için Bilim Sanat Merkezi BİLSEM ilçemize kazandırılacak. Bu projenin hayata geçirilmesiyle ilçemizdeki yetenekli öğrencilere daha özel ve nitelikli bir eğitim sunularak potansiyellerini en üst düzeye çıkarmayı amaçlıyoruz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği ile ilçemizde okullar bünyesinde bulunan özel eğitim sınıflarını tek çatı altında toplayarak özel eğitim okulu açma kararı aldık. Bu proje ile özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere daha etkili ve özelleştirilmiş bir eğitim imkanı sunmayı hedefliyoruz.